Yok arkadaşlar. Evet, yolda kalmış durumdayız şu an için. Arkadaşlar şu an çekici beni çekiyor. Allah. Vallahi tekeri şey yaptı ama şöyle. Gidiyor öyle. Abi tuhaf oluyor böyle de ya. Çok değişiğime gitti benim. Şu şekilde arkadaşlar bakın. İçinde olmak çok garip ya. Hakikaten. Çok garibime gitti. <laughs> Arka zaten yere değmiş resmen. Değmedi de tabii canım. Bayağı havalandı yani uçak gibi. Herkese günaydın arkadaşlar. Saatimiz beş altı civarı şu anda. Ee, ne yapacağız bugün? Yola çıkacağız. Gitme vakti geldi. Yani uzun yol vlogumuz başlayacak birazdan. Ee, her şeyi hazırladık. Sadece işte e, aracı çalıştırıp gitmek kalıyor vallahi. Hiçbir şey kalmıyor. Dünden beridir toparlanıyorum yani. Bu gördüğünüz yerde bir erkek K Y K yurdu. Birazdan çıkıyoruz arkadaşlar. Şu sabahın bu temiz havası var ya, bambaşka, tam yürümelik. Araba çalışıyor. Azıcık böyle pistonlar yağlansın. Biliyorsunuz çalıştırdıktan bir dakika falan boyunca yani onun yağlanmasını, ısınması değil de yani bir dakika boyunca en azından yağlanıp e, yani bu uzun sürede gerçekten ciddi şeylere yol açar mı? Ufak ufak şeyler başlayabilir. Hani direkt böyle hani çalıştırıp gidiyorsunuz ya. O belli bir süre sonra gerçekten aşınmaya neden olabilir. Çünkü pistonlar yağlanmadan düşünün, harıl harıl çalışıyor motor. Yani olmaz. <laughs> O yüzden biraz yağlansın pistonlar dedik. Bu süre bile yetiyor arkadaşlar. Bakın şu an videoyu açtım ya. İşte bu süre bile yetiyor. Bir dakika civarında falan yeterli olur. Dün var ya arkadaşlar akşam böyle var ya bir susadım. Suda kalmamış. Dedim ne olacak şimdi? Dolaba falan baktım. Annem şey koymuştu, bu şalgam biliyorsunuz. Bizim oralarda zaten var. Adana, Osmaniye işte, Maraş. Zaten annem kendisi yaptığından koymuştu, neyse. Bunu içeyim bari susuzluğumu gidersin dedim. Ama aklımda şu da var. Şimdi bu beni daha da çok susatırsa yandık vallahi dedim. Ya kantin falan kapandı ya K Y K yurdunda. Şimdi Ee, yani dışarıda zaten çıkamıyoruz. Ya en azından susuzluğumu giderir dedim. Hani şey yapmadım fazla da. Neyse akşamdan içtim. Allah'tan şey yaptı yani, beni götürdü. Şimdi buradan bir su alacağım. Ondan sonra da yola devam edeceğiz arkadaşlar. Bu arada cam sağlıktır diyelim. Cam kullanalım suda. O petler var ya, vallahi sıcak sıcak düşünsenize, güneşin altında kalıyor. Oğlum, plastik işleyebilir içine ya. Çok tehlikeli vallahi. O yüzden her zaman cam tercih edin diye düşünüyorum yani. Kendi adımca ve küçük bir tavsiye. O yüzden her zaman bence cam kullanın arkadaşlar suda. Hatta bunun aslında büyük böyle şeyleri de olur da işte taşıması falan, kırılması gibi bir şeyler var. Onun da işte avantaj dezavantaj. Artık siz düşünün. Şu ses de var ya, bambaşka bir olay. Dolduğunu anlıyorsunuz yani. <laughs> Eğilerek suyumu içtim. Eğilerek içmeye çalışın. Vallahi çok önemlidir. Eğilemiyorsanız bile ayaktayken baş parmağınızı kaldırın diye duymuştum. Yani eğilmenizde fayda vardır her zaman. Lakin şu anki açım var ya, şöyle bir bakın. Plaka aydınlatmaları nasıl arkadaşlar? Çok değişik duruyor değil mi? Şık duruyor yani. <laughs> Vallahi nostalji duruyor gerçekten ya. Şurada var mı? Aha, burada çalışmıyor ya. Neyse onun icabına bakarız. Şu güzel çalışıyor. Lakin bayağı ışıtıyor. Akşam bayağı iyi olur. Şu da çalışsaymış kaplayacakmış burayı vallahi.
الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
Arkadaşlar, eee Sivrihisar'a doğru gidiyorum şimdi. Ya ben kahvaltı da yapmadım. Arabada bir şeyler var da öyle ekmek falan olması daha başka tabii. Öyle krakerle falan olmuyor. O yüzden ben de şimdi BİM'e girdim. Bir tane BİM buldum yol üzerinde. Bakalım neler var. Hatta burada tam yol üzerinde e, yenmelik börek gibi börek tarzı şeyler de var yani. Ha, şunlar arkadaşlar. İşte kurabiye tarzı falan. Ha, şurada kıymalı gül böreği varmış. Vallahi bunlardan alacağız bakalım. İkili bir bazlama aldım arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar böyle iki tane de çikolatalı süt aldım. Birazdan eee, şöyle müsait bir yerde durup gölgelik bulursam orada bir şeyler yapacağım.
Arkadaşlar yolda giderken e, bir petrolde durdum. Bakın. Böyle bir kamyon gördüm. Bilmiyorum markası nedir ama. <laughs> Bak bunun yanında benimkine bakın. Küçücük bir şey kaldı. Bu neymiş ya böyle? Oh, tekerlere bakın. Arkada patlamış ama. Bayağı iyi duruyor ama ya. Devasa duruyor vallahi.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları.
Şöyle bir yere geldim arkadaşlar. Ağaç gölgesi buldum. Artık burada biraz dinleneceğim tabii. Ben şöyle bir peynir ekmek yaptım arkadaşlar. Domates de var. <laughs> Çikolatalı sütümüz de var. Ağaç gölgemiz var. Her şeyimiz var ya Allah'a şükür. <laughs> Evet, yolun yarısı bitti sayılır. Şu anda Polatlı e, Haymana yolu üzerindeyim arkadaşlar. Yani buradan direkt olarak Kayseri'ye doğru gidiyorum. Kayseri'den biliyorsunuz orada e, bizimkiler var, akrabalar. Orada biraz kalırım. Belki o geceyi orada geçiririm, belli olmaz ama. Ya da yoluma devam ederim. Duruma göre. Yolumuza devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Burası da var ya, adamlar balyaları almış galiba. Sürmüşler buraları hep. Vallahi güzel işliyor ya bu topraklar. Şu an balya zamanı tabii. Doğuda, doğu tarafında daha erken başladı. Tabii yapılmadık yerler de var mı? Var. Yavaş yavaş. Ha, karşıdan bir tane hatta biçer geliyor. Tıra koymuşlar. Biçer demişken arkadaşlar, bu biçerler de yani orman yangınına sebep olacak. Ee, hani böyle biçerken taşlara falan sürttüğünde hemen bir kıvılcım çıkıyormuş. Hatta bunun e, başında bekliyorlarmış şeyler. İtfaiyeler falan böyle biçerken. Öyle bir şey duydum. Hakikaten e, tehlikeli yani. Evet arkadaşlar, şu anda bir camideydim. Bir durayım namazı kılayım dedim. Oradan devam edeyim dedim. Şimdi şöyle bir şey oldu. Araç çalışmıyor. Yolda bir kere daha aynısını yaptı. Şimdi bakıyorum marş alıyor ama aküde de sıkıntı yok. Zayıflık yok. Marş alıyor ama basmıyor arkadaşlar. Yani Gelmiyor maalesef. Şu an için e, bekliyorum. Büyük ihtimalle distribütör soğuduktan sonra, yani arızalıysa eğer, soğuduktan sonra çalışma ihtimali olduğunu duydum, öğrendim. Yani şu an telefonlarla görüşüyorum da nasıl olacak, ne yapacağız filan. Usta filan çağırmadan, çekiciye gerek kalmadan inşallah biraz soğusun araba, ona göre bakacağım. Sigortalarına baktım işte. Araba çalışmıyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir çalıştırmayı tekrar deneyelim. Şurada sigorta kutusunu filan açtım da. Vallahi ya. Dur bakalım. Evet, gazda zaten. Yok arkadaşlar. Evet, yolda kalmış durumdayız şu an için. Sigortayı kontrol ettim arkadaşlar. Şu bujileri söktüm. Ee, biraz şurası nemlenmiş gibiydi. Ben yine de hepsini söktüm, böyle koydum kuruması için, eğer ki nemlilik varsa içinde filan. Evet, ve distribütörden dolayı olabilirmiş. Yani bu distribütörün biraz soğumasını bekleyip e, fazla da durmadan direkt yola koyulacağım büyük ihtimalle. Yani eğer ki öyle yaparsa da distribütörün arızalı olma durumu var. Ona göre de bakacağız artık. Arkadaşlar, böyle şeylerde hiç problem etmem ben. Neden derseniz, Allah'a güvenen birisi arkadaşlar böyle şeyleri problem etmez. Çünkü bu zaten tamam olacakmış, lakin her şey olması gerektiği gibi olur. Bunda da vardır bir hayır tabii ki. Her zaman bu hayrı görme kafasındayım. O yüzden panik veya ne bileyim böyle tedirgin olma haline gerek yoktur. Hallolacaktır. Bir şekilde hallolacaktır yani. O yüzden sıkı bir tevekkül ve bu sıkı tevekkülün ardından birazdan büyük ihtimalle bir şeyler olacak yani. Bu her zaman böyle ve hepimiz için geçerli aslında. Sadece ölüme çare yoktur. O yüzden kafanız her konuda rahat olsun. Akışına bırakın. Bakın bana. Bekliyorum soğumasını. İşte bu yani. Ne yapayım yani, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Daha yolumuz da var ama dinleniyoruz işte be. <laughs> Böyle bakmak lazım. Güzel bakmak lazım. Arkadaşlar valla e, bekledim soğumasını falan. Yok. Yok arkadaş yok. Ne yaptım? Çekici ayarladım bir tane. Şimdi gelecek. Ee, ya şimdi yarın da pazar biliyor musunuz? Siz şu an bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama yarın önümüz pazar. Dedim abi bir ustam var mı? Ben yabancıyım bakayım, yolcuyum. Şu anda açık ustalar var dedi. Ben seni yönlendireceğim filan. Ya ne dedim? Allah'ın izniyle her şey bir şekilde hallolur arkadaşlar. Şu an çekici beni çekiyor.
Allah. Vallahi tekeri şey yaptı ama şöyle. Gidiyor öyle. Hiçbir şey yapma, direksiyona bile dokunma dedi. Vallahi farklı bir şey ya böyle. Arkadaşlar <laughs> tuhaf bir şey gerçekten. Sanki var ya uçakla sanki böyle havalanıyormuşum gibi böyle dik bir şekilde. Arka tarafa bakın. Sanki arka değecek gibi öyle bir halde. <laughs> Bakalım gidiyoruz bakayım. Vitesi e, şey vitesi aldı arkadaşlar. Hiçbir şeye dokunma dedi. Direksiyona bile hiçbir şey yapma dedi. Yoksa araba atlar dedi. <laughs> Tamam dedik. Öyle devam bakayım. Abi tuhaf oluyor böyle de ya. Çok değişiğime gitti benim. Şu şekilde arkadaşlar bakın. İçinde olmak çok garip ya. Hakikaten. Çok garibime gitti. <laughs> Arka zaten yere değmiş resmen. Değmedi de tabii canım. Bayağı havalandı yani uçak gibi. Benim olduğumu unutmaz herhalde. <laughs> Evet, motorda sıkıntı yok. Mekaniğinde tamam ama belki yıllanmış distribütör arızası olabilir. O kadar yıl üzerinde tabii. Şimdi gidince anlayacağız arkadaşlar. Abi de şeymiş. Onların e, dükkanı varmış. Dedim yarın pazar filan nasıl usta bulacağız? E bizim dükkan var filan dedi. Vallahi işte bakın az önce size ne dedim? Bir şekilde bir şeyler olacak. Ya olacak arkadaşlar, bu böyledir yani. Siz yeter ki güvenin.
Açıyor mu? Kapat aç. Bırak. Uzun kablo getir bir tane parça kablo.
Arkadaşlar sorun neymiş biliyor musunuz? Ne distribütör ne de başka bir şey. Ateşleme bujisi falan değil. Zaten onları ben çıkarttım. Nemliyse yani kurusun diye baktım. Onlar değilmiş. Yani şöyle oldu. Tüp düğmesiymiş. Adam dedim ki abi yarın pazar dedim nasıl olacak? Vallahi dedi biz zaten bu işlerle ilgileniyoruz dedi. Çekti de e, Allah'a güvenen her türlü işini halleder. Ne diyor? Maide suresi üçüncü ayette Allah dostlarına diyor ne korku vardır ne de onlar üzülmeyecektir. Yani üzülmek bile yok arkadaşlar böyle hiçbir şekilde hiçbir şey yani. Her şey olması gerektiği gibi her şey yolunda. Ha, sıfır bir tüp düğmesi takıldı işte. Yani başka bir yerde arıza yapmadı en azından yani. Öyle söyleyeyim size.
Şimdi Kayseri'ye doğru gidiyorum arkadaşlar. Orada bir akrabamın yanına bir uğrayayım. Biraz orada ne derler? Soluklanmak mı? Dinlenmek yani. Bir soluklanayım. Oradan devam ederim herhalde. Haberleşiriz. Artık irtibatta oluruz videolarla. Ne yapacağımı size gösterdim. Evet arkadaşlar, ben Göksun'a geldim. Geldiğim anda hemen çekemedim çünkü bayağı yorulmuştum. Uyudum filan derken işte. Evimdeyim. Ee, yine bir akşam vakti tabii. Bu videoyu da çekeyim dedim. Artık montajladığımda şöyle ben de izlerim, siz de izlersiniz. Çanakkale'den çıktım, yine Göksun'a geldim. Maceralıydı tabii biraz da, biliyorsunuz yolda olanları. <laughs> Hayırlısı olur diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz tabii bildiğiniz gibi. Bunun dışında arkadaşlar videomuzun sonundayız. Takipte kalmayı unutmayın. Her zaman yani güzel videolar, eğlenceli videolar gelir. Ee, bu zaten bu kanalımız bizim hem sohbet hem de neyse yani neyse koyuz aslında. Kendimiz e, yani insanlarla olan samimiyetimiz aslında bizi hani sevdiriyor ve sevdiğimiz için sevdiriyordur belki de. O yüzden arkadaşlar sevelim, sevilelim diyelim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.